Sevgili beşlerim, ondalık sayıları sayı doğrusunda gösterelim. Bakın 0 ile 1 arasında ve istenen yer burası. Hemen buraya bir 0 atın. Buraya da bir virgülden sonra 0 atın ve burayı çoğaltmaya başlayın. 0, 0. Burası 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5, 0, 6. Aranan yer 0, 7 olur. Burası 3, burası 4 ise hemen buraya bir 0, buraya da bir 0 yazıyorsun ve burayı çoğaltmaya başlıyorsun. 3, 1, 3, 2. O zaman burası 3,3 olur. Mantık bunlarda da aynı. Buraya bir 0 atıyorsun. Buraya da bir 0 atıyorsun ve 40'tan itibaren ne yapıyorsun? Saymaya başlıyorsun. 41, 42, 43, 44, 45. Yani burası 0,45. Bunda da aynı o zaman. Bir 0 buraya, bir 0 buraya. Ve ne yapıyorsun? 420'den sonra saymaya başlıyorsun. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 1,428.